Merhaba, dokuz A sınıfı öğrencilerinden Zeynep Menekşe'nin annesi Yıldız Menekşe ben. Hocam, size sorum şu olacak. Çocuğum sürekli arkadaşlarıyla ders çalışmak istiyor. Doğru buluyor musunuz? Teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşla ders çalışmak aslında akran öğrenmesi açısından çok önemlidir. Eğer çocuğunuz arkadaşlarıyla ders çalışıyorsa anı biriktirerek çalışıyordur. Ne demek bu? Aslında sosyal öğrenme, yani sosyal ortamlı öğrenmelerde e, bilgilerin beyinde daha fazla kalıcı olduğu ve öğrencinin bunları daha iyi hatırladığı bilimsel çalışmalarda bulunmuş olan bir şeydir. Yani siz şöyle düşünün, çocuğunuzu bir odaya kapatıp özel derste aldığı bir dersi hatırlamasıyla sınıf içinde arkadaşları soru soruyor, hocası bir espri yapıyor, o ortamda öğrendiğinde hatırlaması aynı değildir. Sınıfta öğrendiklerini daha hızlı hatırlar. Buna bileşik öğrenme deniliyor. Lütfen çocuğunuzu yalıtarak, bir odaya kapatarak değil de daha çok ders ortamlarında öğretme stratejilerini benimseyin ve asla unutmayın bunu.